Merhabalar, 24 Ekim'de Şok Market'e gelecek olan aktüel ürünler belli oldu arkadaşlar. Hadi sizlerle birlikte bu orijinal kataloğunu inceleyelim. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz Sinbo'dan tost makinesi. 4 adet tost pişirme kapasiteli, 2 yıl garantili, 149 TL fiyatı. Teba'dan elektrikli cam su ısıtıcı, 1.8 litre kapasiteli, 2 yıl garantili, 89.90 fiyatı. Kumsal'dan kek kalıbı çeşitleri var arkadaşlar. Granit efektli. Her bir ürün arkadaşlar tanesi 19.95. Paşabahçe ölçü kabı var. Yine 14.95 fiyatı. Keramike Magic kahve takımı var arkadaşlar. 6 adet kahve fincanı ve 6 adet kahve takımı bulunmakta içinde. 49.95 fiyatı. Titiz kurabiye seti var. 12.95 fiyatı. Favilla mikrodalga saklama kabı üçlü 11.95. Kek fanosu var 10.95 tanesi. Titiz'den mikser kabı var arkadaşlar. Yine bunu yorumlarda birkaç kişi sormuştu. 9.99 10 TL diyebiliriz fiyatını. Kanaviçe kurulama bezi var 5 TL. Şardonlu termal çorap var arkadaşlar. Malum havalar soğumaya başladı. Bu tarz ürünler çok daha sıklıkla gelecektir. 9 TL fiyatı. 170'e 210 santim ebatında Buldan koltuk örtüsü var. 17.95 fiyatı. Kinetics kum var 14.95 fiyatı. Evet arkadaşlar, yine Şok Market yine kısıtlı bir aktüel kataloğuyla geliyor 24 Ekim'de. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.